Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda yine kış hazırlıklarına devam ediyorum. Bu sefer mürdüm eriğinden güzel bir marmelat hazırladım. Ben 3 kilo erik kullandım. Erikleri ilk önce güzelce yıkadım. Bıçakla ortasını keserek çekirdeklerini ayıkladım. Küçültmenize gerek yok. Bu şekilde ikiye bölerek hazırlayabilirsiniz. Çekirdeklerini çıkarttıktan sonra erikleri tencereme aktardım ve üzerine yarım çay bardağı su ilave ettim. Kapağını kapatıp ocağa aldım. Biraz böyle ısınana kadar orta ateşte, daha sonra da kısık ateşte arada karıştırarak eriklerin püre haline gelene kadar pişirdim. Ocağın altını çok açmayın. Erik çok fazla su salmıyor, dibi tutabilir. Mutlaka kısık ateşte ve arada karıştırarak pişirin. Bakın bu kıvama geldi. Artık ben bunu tel süzgeçten geçireceğim. Ben tel süzgeçten geçirerek hazırladım ama isterseniz el blender'ı kullanabilirsiniz. Ama el blender'ı kullandığınızda marmelatın rengi böyle biraz kahverengileşiyor. Rengi böyle mor olmuyor. O yüzden ben tel süzgeçten geçirerek hazırlamayı tercih ediyorum. Ama hani uğraşmayayım derseniz dediğim gibi o şekilde de yapabilirsiniz. Posası kalana kadar süzgeçten geçirdim güzelce. Daha sonra tekrar tencereme aktardım. Ben çok şekerli sevmiyorum. 3 kilo erik için 2 su bardağı şeker kullandım. Bazı tariflerde gördüm 5 su bardağı kullananlar falan var. Bence çok aşırı tatlı oluyor. Ama yine eriğinizin tadına göre şeker miktarını ayarlayabilirsiniz. Bir tadına bakın. Eğer az gelirse biraz daha ilave edin. Şekerle birlikte yine bir 5 dakika kaynattım. Bakın bu kıvam benim için gayet iyi. Bu yüzden 5 dakika yeterli geldi. Ama eriğiniz çok su saldıysa, marmelatınız cıvıksa yarım saate kadar arada karıştırarak kaynatmaya devam edebilirsiniz. Üzerine bir tam limon suyu ilave ettim. Evde limonunuz yoksa birkaç diş limon tuzu da ekleyebilirsiniz. Limon suyuyla birlikte 5 dakika daha kaynatıp sıcak sıcak kavanozladım. Kavanozlarımı sıcak sirkeli suyla yıkayıp kuruladım. Daha sonra dolduruyorum. Ayrıca yeni kapak kullanıyoruz yine. Kapaklarımı da sıcak sirkeli suda bekletiyorum bu arada. Ağız kısımlarını peçeteyle sildim. Hani bir bulaşık varsa, bir şey varsa kapak tutmayabilir çünkü. Kapağımı da kuruladıktan sonra sıcak sıcak kapatıp ters çevirdim. Bir gece bu şekilde beklettikten sonra kapaklarını kontrol edip kilerinize kaldırabilirsiniz.
Bakın kapağın bu şekilde içe çökmüş olması gerekiyor. Bir bombelik varsa, arada sızıntı varsa kapaklarınız tutmamış demektir. Onları isterseniz buzdolabında saklayabilirsiniz ya da tekrar kaynatıp vakumlayabilirsiniz aynı şekilde. Ben bir tanesini açıp size kıvamını göstereceğim. Rengiyle, kokusuyla, lezzetiyle gerçekten çok lezzetli bir marmelat oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Denerseniz yorumlarınızı bekliyorum. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı ve beni desteklemek için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.